Hayır, bizim yaratılışımız, fıtratımız ve sürecimiz Cenab-ı Hakk'ı tanıdıkça Allah Azze ve Celle'yi sevmeye, meftun olmaya giden bir yolculuktadır. O yüzden elçisine de Resulullah'a da bunu yaşattı. Daha başta atası Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a da وَكَذَٰلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Aynı şekilde işte biz İbrahim'e göklerin ve yerin melekutunu gösterdik. Niçin? وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ. Böylece o muqinin yani yakin üzere iman edenlerden olsun. Şimdi adam Cenab-ı Hakk'ı tanımadan, kitabını okumadan, nazar etmeye çağırdığı aleme ayet ayet bakıp incelemeye hiç tenezzül etmeden, onu diyor şüphesi olanlar yapsın. <laughs> Onu tereddütü, imanı sıkıntılı olanlar yapsın. Ben daha şimdiden mukinindenim diyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam orada olsa diyecek ki yani benim de yolum baka baka, göre göre, gözlem ile, inceleme ile, aklederek Rabbime ve onu tanımaya giden süreçte mukininden oldum. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle ile olan irtibatımız önce tanıma esaslıdır. Kul Rabbini tanımadan Cenab-ı Hak ile çok yakın ilişki oluşturduğunu, onun yolunda şöyle şöyle olduğunu, böyle böyle olduğunu söyleme iddiası çok sağlıklı değildir. Kul önce Rabbini tanıyacak. Bu da فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللّٰهِ. Ondan gayrı bir ilah olmadığını ilim yapacak. Cenab-ı Hak فَذْكُرْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللّٰهِ demedi. فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا, başlangıç böyle. Sonra o bildiğin yegane tek ilahı yad etmeye devam edersin. وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِ ayetindeki gibi. Dolayısıyla Cenab-ı Hak ile başlangıcımız bizim Allah Azze ve Celle'yi tanıma sürecimiz. Kitabını okuyarak elçisini, öğretisini, mesajını, yaşantısını bize ortaya koyarak, sergileyerek gerçekleştirdiği üsve-i hasenesini, tüm bunlar üzerinden Cenab-ı Hakk'ı tanıdı mı kul başlangıç yapar. Bugün bir mühtedi ne yapıyor? Allah Azze ve Celle'nin yegane tek ilah olduğu gerçeğine erdi mi, iyice araştırıyor, bakıyor, inceliyor.
Ve bu yola adım atıyor. Bu andan itibaren bu kişi Allah yolundadır. Cenab-ı Hakk'ı tanıdı, varlığını, yegane tek bir ilah oluşunu ikrar etti, gönderdiği kitabın ondan olduğunu anladığını, bu kitabın bir beşer işi olamayacağını fark ettiğini, inceleyerek, okuyarak tabii, İslam'ın o yegane tek ilahın dini olarak hak bir din olduğunu anladığını, buna kanaat ettiğini, bununla mutmain olduğunu, bunları gerçekleştirdiğinde yola çıkabilir. Bunları gerçekleştirmeden yola çıkamaz. Yani navigasyon açmışsın, doğru mu, yanlış mı, G S M çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bunlardan hiçbir şeyden emin değilsin ama nereye derse giderim diyorsun. Bu, bu nice bir güvendir. Bu körlükten başka bir şey olmaz. Kulun önce sağlam kulpa tutuldu, tutunduğundan emin olması lazım. قَدْ تَبَيَّنَ الرُّشْدُ مِنَ الْغَيِّ. Rüştün gayden belirgin bir şekilde ayrılması lazım. Hakkı görüp فَمَنْ تَمَسَّكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَنْ فِصَامَ لَهَا. Sapasağlam kulpa tutunması lazım. Bu her birimizin birer kişi olarak kendi sorumluluğu. Bunu yaşamazsak hep içimizden ikincil düşünceler üzere kalacağız. Fedakarlığın çok önemli merhalelerinde iç düşüncelerimizde patinaj yapacağız. Acabalar diyeceğiz. Çünkü iman tahkik edilmediğinde ortam konjüktürel yaşanır. Yani en fazla şöyle derim diyor bu tür bir vatandaş. Allah'ım beni orada gözümü açtım, benim gözümü açtığım yerde böyle deniyordu. Ben bir gün bir Şia'ya böyle dedim. Dedim ki ya bak, hani böyle yakın konuşurken dedim hiç düşünmüyor musun yani bak şunlar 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 sana saçma gelmiyor mu? Bunlar batıl değil mi bak? Hani bunu nasıl izah edeceksin? Oradan buradan en sonunda dedi ki ben Allah'a derim ki beni, beni orada yarattın. O yüzden ben de oradaki istikamet üzere yolu tuttum. Ne yapaydım yani? Sen beni oraya koydun, ben de emanet bildim seni beni koyduğun yeri. Dedim ki bu yaratıcının işi yani. Annemi ben seçmedim, babamı ben seçmedim. Dolayısıyla Bulunduğum hal üzere en iyisini yapmaya çalıştım. Bugün çoğu Hristiyan da böyle düşünüyor. Diyor ki yani burada gözümüzü açtık. Yani bazı şeyleri sorgulamaya çok üzerine gidemediğim doğru. Hani gitsem elimde kalacak korkum var. Dolayısıyla teslisi çok zorlayamıyorum. Batıl inançları çok fazla zorlayamıyorum. Elimde kalır korkusuyla. E, elinde kalır başka bir şeye geçiş, bunlar çok majör, büyük şeyler. Hani o kadarıyla yükümlü müyüm? Ben en iyisi böyle derim. Ona derim ki beni bu anadan ve bu babadan doğurtan sensin. Dolayısıyla da ben bulunduğum ortamdakinin en iyisini yaptım. Artık bundan sonrası sana kalmış. İşin ilginci aramızda da böyle düşünenler var. Yani onlar böyle düşünürken biraz haklılar. Çünkü biraz üzerine gidersem elimde kalır korkusu yaşıyorlar. Ama bizim buradakilerin öyle bir endişesi de olmamalı. Fakat onlar da buna yakın duygular ile hani kurcalamayalım, ellemeyelim. Biz buna rağmen Allah adamı olalım. Nasıl ezbere? İncelemeden, araştırmadan her ne denileni yaparım diyor. Öl desinler şimdi gider ölürüm. Ama tahkiki yaşamamış, Cenab-ı Hak ile gerçek bir irtibatı sağlamamış. Üzere bulunduğu inancın, akidenin hakikaten hak olduğu hususunda bir mühtedi kadar, şu dinini bırakıp bu tarafa gelen bir mühtedi kadar şey yok, netlik yok kendisinde. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın yoluna adım atmanın birinci aşaması Cenab-ı Hakk'ı tanımak, kulun Rabbini tanıması ve hak din ile, onun diniyle buluşması. O kadar ki şöyle demeli: Ya Rabbi, başka bir alemde, başka bir muhitte, başka bir insan topluluğu arasında bile beni yaratsaydın, ben yine bu hak dinini senin gelip bulurdum. Bir Selman-ı Farisi misali. Beni kimse tutamazdı. Ateşmiş, bilmem neymiş, atalarmış, şöyle kutsalmış, böyle dokunulmazmış, böyle konuşulmazmış. Hiç umursamazdım. Ben oralardan bütün bariyerleri geçer, La ilahe illallah denen bu hak dine yol alır gelirdim. O yüzden Selman'ın, Selman-ı Farisi'nin radıyallahu anh hikayesini hiç de yadırgamıyorum. Diyeceği, diyebileceği düzeyde tahkiki yaşamalı bir insan. Çünkü diğer türlü yola adım atamaz, yolu tanımayan yola çıkamaz.
Çıktığını söylese anlamsız olur. Adamı yolda görseniz gidiyor bir yere. Bu yol ne, nice yoldur, nedir? İyice öğrendim mi, belledim mi, araştırdım mı? Desem birileri dedi biz de öyle gidiyoruz. Ya abi olur mu öyle? Kimin yolundasın, nereye gidiyorsun, olayı bir incelemedin mi? Bir ömür bunun peşine düşeceksin. Dolayısıyla şehadet bu adımın o yüzden başlangıcıdır. Eşhedü en la ilahe illallah. Allah'tan gayrı herhangi bir ilah olmadığı gerçeğine muttali olmak. Allah'ın gönderdiği bütün peygamberlerin, başta Hazreti Adem aleyhisselam olmak üzere Hazreti Muhammed Mustafa'ya gelinceye değin söylediklerinin tek yegane mesaj, basit, sade, anlaşılır. Varlığın yaratıcısına tapıyoruz. Varlığın, varlığımızın yaratıcısına tapıyoruz. Bir böyle tartışmada Müslüman olan taraf Hristiyana dedi ki, bak dedi biz Hazreti İbrahim ne dediyse onu diyoruz. Doğru mu? Doğru demek zorunda kaldı. Biz dedi Hazreti Davud ne demişse onu diyoruz. Doğru mu? Hepsi la ilahe illallah dedi. وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ مِنْ رَسُولٍ اِلَّا نُوحِي اِلَيْهِ اَنَّهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ. Senden önce ne kadar Resul gönderdiysek söylediğimiz, vahyettiğimiz şey hep aynı şeydir. Benden ayrı bir ilah yok. Kur'an'da bir tek oradaki ifadesiyle böyle La ilahe illa ene. Allah kelime-i tevhidi söylerse nasıl söyler? La ilahe illallah'ı ene yapacak. La ilahe illa ene. Benden ayrı bir ilah yok. Bütün peygamberlere bunu söyledim diyor. Saydı, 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 saydı. E dedi şimdi siz kalktınız Hristiyanlar diyorsunuz ki ama Allah bize gönderdiği Hazreti İsa ile dedi ki ya bugüne kadar bu kadar peygamber gönderdim. Hepsinde dedim ki benden gayrı bir ilah yok. Ama şimdi bir sırrı açık edeceğim. Şimdiye kadar hiç söylemedim ama benim bir oğlum var. Ve bunu siz iddia ediyorsunuz öyle mi? Bak biz dedi bütün peygamberlerle aynı şeyi söylüyoruz. Bunu nasıl söyleyebilirsiniz? Rengi attı, karardı, sarardı. Sonra ne deseyi? Dedi sizde de nesh var. Nesh yok mu dedi. Allah dedi önceki o söylediklerini nesh etti. Şimdi de güncelledi. Dedi ki eskiden la ilahe illallah'tı. Şimdi innallaha thalithu thelâthe. Allah üçün üçüncüsü. Üçlemeyi getirdi.
Güncelledi dedi bilgiyi yani. Bugüne kadar söylemediğini kendisi hakkında daha fazla bilgi verdi. Şimdi batıl üzere olabilmek, batılı kanıksamak, batılı içselleştirmek, sonra batıl üzerine fedakarlıktan bahsedeceğiz. Cihattan bahsedeceğiz. Yani bunu gerçekleştiremezsiniz. Eğer hak olduğundan emin olmazsanız ne malınızı kıyarsınız, ne vaktinizi kıyarsınız, ne saatinizi kıyarsınız, hele hele canınızı hiç kıymazsınız. Münafıklar o yüzden gelmiyorlardı. Bakıyorlardı savaşa gidiyorlar, gelmiyorlardı. Diyorlardı ki inne buyutena avra. Bizim evimiz biraz korunaksız, açık alanda, dolayısıyla biz gelmesek. Çünkü işin ucunda can vermek var. Halbuki onlar kenarından kenarından tutunmak istiyorlar Allah'ın yoluna. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللّٰهَ عَلَى حَرْفٍ. Bu bir model. İnsanlardan bazıları Allah'a kulluğunu kenarından kenarından yapıyor. Olduğu kadar. Dostlar pazarda görsün, ayarındayım diyor. Ben öyle çok aşırıcı değilim diyor. Benim Müslümanlığım ayarında diyor. Ne yaparsın abi? Cuma'ya giderim diyor. Öyle her gün kılmam, aşırıcı değilim ben diyor o kadar. Her gün öyle kasmam o kadar diyor. Cuma'dan Cuma'ya mutedil diyor. Benim Müslümanlığım böyle. Yani bazı kurbanı kaçırmam, kurban o. Yani Cuma'yı bıraktığım olur ama kurbanı onu illa keserim. Sanki ondan daha farz. Efendim böyle bir kendince bir şeyler yapmış. Fedakarlığı da makul yani. Makul. Ve bununla Allah'a kulluğunu beğendiriyor. Eğer Cenab-ı Hak ile ilişkisi sözde ve toplumsal konjüktür üzerinden olursa işte bu kadar olur. Yarın toplum bunlara değer vermekten vazgeçerse o da düşürür. Bakar ki toplum artık bunları kıymetlendirmiyor, vazgeçer. Çünkü bunlar konjüktürel şeylerdir. Allah ile olan gerçek ilişki, kulun Cenab-ı Hakk'ı gerçekten tanıdığı bir başlangıç esası üzere olur. Hazreti Bilal'in Cenab-ı Hakk'ı tanıdığında ölesiye ıstıraplar altında ve işkenceler altında bu uğurda ölmeyi göze alabildiği anlardaki gibi. Dolayısıyla sağlam bir başlangıç, gözü pek, kararlı bir ölüme uzanan sürecin önünü açar. Eğer kendimizi yani ikilemde görüyorsak, Allah yolunda nasıl adanmış olabilirim, nasıl fedakar olabilirim? Yani çok da kendimden emin değilim. Bugün Filistin coğrafyasında yaşanan fedakarlıkları gördüğümde hani ben yapamam, benzerlerini gerçekleştiremem, böyle bir küffara karşı vatanı muhafaza etmek, dini muhafaza etmek, ırzı namusu muhafaza etmek, yani yapamam, kaçar giderim, o kadar uzun boylu değil. Allah benim evladımı alsa, sevdiklerimi alsa, bana şunlara yaşattığın onda birini yaşatsa, sabredemem, sebat edemem, hamd etmeyi sürdüremem, isyana sürüklenirim gibi görüyorsak, bunu bir talihsizlik, bizdeki bir ayarsızlık falan değil, sağlam bir tanıma üzerine imanımızı kurmadığımızdandır. İman sağlam bir tanıma üzerine kurulursa, ayetleri Cenab-ı Hakk'ın müşahede edilip görülürse, inanın ölüm çok kolay göze alınır bir şey olur. Cenab-ı Hak Kur'an'da bir örnek bize gösterdi. Dedi ki Firavun sihirbazları topladı. فَأَرْسَلَ فِرْعَوْنُ فِي الْمَدَائِنِ حَاشِرِينَ يَأْتُوكَ بِكُلِّ سَحَّارٍ عَلِيمٍ. En iyi sihir ilmini bilen adamlar toplanıp getirilsin. Ne olacak bunlar? Hazreti Musa'nın karşısına çıkarılacaklar. فَجَاءَ السَّحَرَةُ, sihirbazlar geldiler. Bunlar sihirbaz adamlar. Hazreti Musa ile karşı karşıya geldiler. Onlar mı, siz mi, biz mi, kim önce koyacak? Hazreti Musa buyurun siz önce sergileyin dedi. Sergilediler numaralarını. Sonra Hazreti Musa aleyhisselam asasını bıraktı. فَاِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يَأْفِكُونَ. Onların o numara, ucuz numaralarını Hazreti Musa'nın koyduğu asa bir yılan olarak yuttu, ortadan kaldırdı ve tekrar asaya dönüştü. Cenab-ı Hakk'ın bu ayetine şehadet eden, tanıklık eden sihirbazlar فَاُلْقِيَتْ السَّحَرَةُ سُجَّدًا, secdeye kapandılar. قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ Rabbi Musa ve Harun. Dediler biz iman ettik.
Alemlerin Rabbine, Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettik. Bunu demenin ne demek olduğunu biliyorlardı. Firavun bunlara dedi ki اِنَّهُ لَكَبِيرُكُمُ الَّذ۪ي عَلَّمَكُمُ السِّحْرِ. Belli ki size sihiri öğreten büyüğünüz oymuş. فَلَوْ قَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ ثُمَّ لَأُصَلِّبَنَّكُمْ أَجْمَعِينَ. Ben şimdi sizi çarpazlama çarmıha gereceğim. Sağ eliniz, sol ayaklarınız minik minik böyle kanatacağım. O kanlar döküle damlaya damlaya sizler günlerce işkence çekip öleceksiniz. وَلَتَعْلَمُنَّ أَيُّنَا أَشَدُّ عَذَابًا وَأَبْقَى. Göreceksiniz en şiddetli azap kiminmiş? Allah'la yarışıyor. En şiddetli azap hususunda Cenab-ı Hak'la yarışıyor. Hak Teala ne buyurdu? فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ. Kimse Allah'ın azabı gibi bir azap edemez. Sihirbazlar bunu duyunca ne dediler? Cenab-ı Hakk'ı doğru tanımanın verdiği cesarete bakın. قَالُوا لَا dayır. Dediler ki bir zararı yok. قَالُوا لَا dayır. İnna ila rabbina munqalibun. Biz Rabbimize dönüp gideceğiz. Yani yapacaklarınla bizi ancak Cenab-ı Hakk'a göndermiş olacaksın. İnna illa Rabbina munqalibun. Ömrü boyunca sihirbazlık yapmış bir adamın Cenab-ı Hakk'ı doğru tanıyınca, onun ayetlerine şehadet edince, gücüne, kudretine şehadet edince, ölümü, işkence dolu bir ölümü bu kadar hafife almasını anlayabilmemiz lazım. Eğer Allah Azze ve Celle'yi gerçekten tanımaya yakınlaşabilirsek, o zaman adanmayı, hayatı onun uğrunda yaşamayı kendimiz için kolaylaştırmış oluruz. Yoksa o bariyeri aşmak zor olur. Onun büyüklüğünü, neler yapabileceğini, ona hiçbir şeyin zor olmadığını, acıyı hafifletir, elemi ortadan kaldırır, her türlü zorluğu kolaylaştırır. Dünyada her türlü süreçten kulunu geçirir, İyiyse her türlü ona sahip çıkar ve katına güzel bir şekilde alır. Oyunun Cenab-ı Hakk'ın kontrolü dışında tehlikeli, riskli hiçbir bölümü yok. Hayat dediğimiz bu yolculuğun.
Kul böyle bir başlangıç yaptı mı işte Sümeyye, Hazreti Sümeyye'nin İslam'ın daha başladığı ilk başları Cenab-ı Hakk'a dair şehadetinin ona sağladığı güce bakın ki onu Mekke'nin ortasında bir tarafta eşi, bir tarafta kendi evladı işkenceler altında kararlılığından pes ettiremediler. Nereden gücünü alıyor? Cenab-ı Hakk'ı doğru tanımaktan gücünü alıyor. Ya yanlışsa, ya bir hiç uğruna çocuklarım, çocuğumu feda ediyorsam, hayatımı zindana çeviriyorsam veya ölümü göze alıyorsam gibi bir şey yok. Neden? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın kudretine ayan beyan tanık olmuş. Allah'a olan kulluğumuzun yakin üzere olması bizi güçlü kılar. Bırakın bu kadar sert süreçlere girmeyi, eğer Allah'a olan kulluğumuz, ona olan imanımız yakin düzeyinde olmaz ise biz musibetleri bile kaldıramayız. Musibetler başımıza gelir, aklımızdan bir dünya cahiliye fikri geçmeye başlar.